Doğum yardımı uygulaması on beş Mayıs'ta başladı. Buna göre yeni doğan her ilk çocuğa üç yüz lira doğum yardımı yapılacak. Doğacak ikinci çocuğa ise dört yüz lira doğum yardımı yapılacak.
Bence bu teşvik edicidir. Ee, yaşlanan nüfusumuza bir katkıdır. Belki de e, nüfus piramidini biraz daha gençleştirme adına güzel bir hamle olabilir.
Doğum yardımı on beş Mayıs iki bin on beş ve sonrasında çocuk sahibi olanlara verilecek. on beş Mayıs tarihinden önce doğmuş çocuklar da sıralamaya dahil edilecek.
Fakir ailelere etsin. Maddi durumu iyi olanlara değil de maddi durumu zayıf olan insanlara yardım olsun.
Aslında çok fazla bir yararı olmuyor bence. Olmuyor. Çünkü bu zamanda çocuk yetiştirmek o kadar zor ki.
Başvurular Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri, Sosyal Hizmet Merkezleri ve yurt dışında konsolosluklara yapılacak. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlarsa başvurularını ilgili kurumlarına yapabilecekler.